Benim çocukluktan beri bir elektronik eşyalara hevesim vardı. Sonra da bu merak beni bir noktadan sonra bir meslek sahibi yaptı. Mesela elektronik eşyaları tamir ediyoruz. Mesela e, motor akülerini tamir ediyoruz. Mesela e, nasıl diyeyim, aküleri şarja veriyoruz. Mesela bu şeyle arabayı yapıyoruz. E, elektrikli motorları yapıyoruz. Hayallerimizin peşinde koşuyoruz. Mesela hayalimizdeki araç böyle değildi. Maddi durumumuz olmadığı için ancak bunu yapabildik. Maddi imkanımız olsaydı daha güzelini yapardık. İmkanlar el vermesi durumunda en iyisini yaparız. Aracımız yüzde yüz yerli ve milli aracı, aracımızdır.
Aracımız üç bin wattlıktır. kırk sekiz watt, altmış watt, yetmiş iki watt arası çalışmaktadır. Geri vitesi var, üç ilerisi var. Hız sabitleme var. Araç daha bitmemiş, daha yeni yapılmış. Yapılacak daha şeyleri var. Dijital ekran yapılacak ona. Aa, kapı yapılacak ona. Kapılar. Bir de e, geri vites, ileri vites hepsi yapılacak işte yavaş yavaş.
Şimdi biz Deniz arkadaşla oturduk. Dedik biz kendi aracımızı nasıl üretelim, nasıl yapalım? Deniz'in de benim de durumumuz yok. Biz gittik, geri dönüşümden malzemelerimizi aldık. İşte asansörüdür, diferansiyelidir, vitesidir, direksiyonudur. Onu aldık. Kendi üretimimizi yaptık. Yavaş yavaş kendi arabamızı yaptık. Şu an devam ediyoruz. Arabamızın eksikleri var, yapacağız. Onu son teknoloji şeyleriyle Yürütür hale getireceğiz. Parçaları dışarıdan ihraç değildi, yüzde yüz yerli malıdır. Kendimiz bulduk, kendimiz icat ettik, hurdalardan topladık, geri dönüşümden getirdik, oradan buradan sağdan soldan getirdik, bu hale getirdik. Şimdilik bu kadarını yaptık. Daha bu aracın dış mekanını yapacağız. Mesela dış kaportasını yapacağız, iç kaportasını yapacağız. Ondan sonra e, döşemesini yapacağız. Full otomatik. Bu araç full otomatik bir araç. Dijital panel koyacağız. Hız sabitleyici bırakacağız. Vites üç ileri bir geri var. Park sensörü bırakacağız. Bu araç günümüz teknolojilerden farksız bir araç olacak. Aracımız her özellik bizim aracımızda olacak. Keşke kafamızdaki tasarımı görsele taşıyabilseydik. Daha güzel olur. O zaman ne demek istediğinizi anlayacaktınız.